Şehrin göbeğinde tam 20 senedir, 20 senedir konuşulan ancak hiçbir kimsenin cesaret edemedi. Herhalde adından korktular, Cin Çukuru. Cin Çukuru'na propaganda yapmayı çok iyi bilen, slogan üretmeyi çok iyi bilen arkadaşlar bir proje yapmışlar. Saha 15 dönüm, yaptıkları proje 20 dönüm. Yalandan uyduruktan yaptıkları oradan belli. İstanbul'a gittik, bizim mimarlar diyor ki ya diyor nasıl sığdıracaklar bunu? 15 dönüm araziye 22 dönümlük otel sığar mı? İşte yalan. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Bunlarınki bir haftada çıktı. Orada dedik ki sivil toplum kuruluşlarıyla görüştük. Nasıl muhtarlarımızı ziyaret ettiysek STK'larla görüştük. Çantacılar odası, ayakkabıcılar odası, otelciler odası, sebze meyveciler odası, kahveciler, pastacılar, şu bu, Rumeli Balkan Türkleri falan filan. Onların dedik ki böyle böyle bir mekan kazandırsak size olur mu? Çok memnun oldular. Oradaki amacımız cumartesi pazarı o bölgeden kaldırıldıktan sonra Günaydın Mahallesi ve o civardaki esnaf gerçekten çok mağdur olmuş. Oraya bir hareketlilik getirelim dedik. Cin Çukuru'nda spor alanı, yeşil alan ve eski hastane tarafına bakan kot farkından da faydalanarak oraya alt katta kafeteryalar, cep sinemaları, sergi salonları, onun üst katında da çok kullanışlı sivil toplum kuruluşlarının kullanabileceği, aynı zamanda toplantılarını ve kongrelerini yapabilecekleri bir yapı oluşturmaya çalıştık. Bakın bunları yaparken hiç kimsenin arsasına ya da apartmanına değer katmak için yapmadık. Onlar sanki orayı yeşillendiriyormuş gibi sizi kandırdılar. Niye kandırdıklarını Bandırma'daki inşaat sektöründeki herkes biliyor. Belediye meclisi üyelerinin tam köşede bir evi var. Yeni yaptı. 1+1 daireler var. Onları pahalıya satabilmek için sanki o bölgeyi yeşillendiriyormuş gibi yaptılar. Allah'ın izniyle bizim kimseye rant yapacak, dervişin fikri neyse zikri odur. Rant için değil, halk için diyor. Hem vallahi hem billahi rant için geliyorlar.